Bugün her YouTuber'ın oynadığından oynuyoruz. Yani bu Squid Game. O adam var lan şurada. Evet. Kardeşimle de oynayacağım. Yeşil ışık. Bu fırlatma gelme oynayayım. Adam beni itmeye çalıştı. Adam var orada bir tane. Oo. Oo. Adam beni dikkatli dikkatli. Yeşil ışık. Bam. Geçtik. Nedense buraya ışınlan. Nedense buraya ışınlanıyor arkadaşlar. Daha gerizekalı ben de onu istiyorum. Lan ne oluyor? Adam. Lan oğlum. Adam elendi bu arada. Bu adamın numarası kaç? Oha. iki yüz yirmi iki. Adamın ismi Boss. üç. Aman neyse. Oğlum yirmi üç kişi var, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Abi bir tane oyunda elli kişilik oyunda otuz yedi kişi öldü ya. Kısacağım. otuz yedi kişi öldü ya. Oyun başlıyor. dört saniye. Evet. Bakalım bana ne çıkacak. Bakıyoruz. Üçgen. Herkes eğildi mi? Bakalım. Herkes eğilmiş mi? Yok. Ha. Hadi herkes eğildi. Ha, herkes eğildi. Herkes eğilince arkadaşlar oyun başlıyor. Bu kadar. Kolay ya. Benim için şemsiye de bayağı kolay benim için.
Evet. En birinci bu galiba. Şu şey maskeli olan. Bebek. Oyuncunun gelmesine. Ya bir tane bir kişi öldü ya. Bir kişi öldürüldü. Ha gelin gelin. Bir kişi daha öldü. Mal mısınız ya? Oğlum adam kalmayacak lan oyunlara. Biraz daha adam getirin. Aha, oyuncuların gelmesine elli saniye. Ya bu insanlar niye ölüyor? Ha gelin ya. Ölmeyin ya. Mal mısınız? Mal mısınız ya? Adam havalı giriş yapıyor. Bir anda on dokuz kişinin hepsi ölse. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kişi kalırız. on iki, on üç, on dört. Gelin ya gelin. Oğlum sekiz saniye kaldı, ölecekler. on yedi kişi var orada. on yedi kişi ölecek. Bir kişi öldü lan sadece. Kavga mı çıkacak? Arkadaşlar buraya geçince, bu oyunda buraya geçerse sizi hiç kimse göremiyor. Kavga mı çıkacak lan? Hadi. Üçüncü oyun. Allah. Ay ya ya ya. Oğlum Frontman oyuna mı katılmış? Frontman'ın orada ne işi var? Anladım. Tamam tekte. Gördüm. Taş yok. <laughs> Taş olmadan. Abi taş olmadan ben uyuyup taş olmadan yaptım. Bir taş. He. Bam. Lan basamadı. Aa, basılmadı, sen ben dalga mı geçiyorsun?
Ya. Üçüncü de yaptım. Ya sen ne ara buraya geldin? Beşinci oyuna geçti ya. Ben beşinci oyunu bu arada çok iyi yapıyorum. Bakın. İzleyin. iki, üç, dört, beş. Bu kadar. Tekte aga. Bu kadar yendi. Yendim. Sen nasıl yendin? Bu açılacak. O siz ne ara geldiniz? Şimdi dördüncü oyun başlayacak. De. on beş kişi var ki. Burada biz altı kişiyiz yani. Biz orada altı kişiyiz. on beş. dokuzu ölecek yüzde yüz. Yani altı kişi yine halat çekme oynayacağız. Gel abicim gel ya. Gelin gelin. Abi keşke daha çok. Oha kişi. Abi. Abi neden bir anda üç kişi öldü aynı anda bir de. Adam Rus lan, ben Rusları sevmiyorum. Azerbaycanlıyım lan ben. Zaten söylemiştim. Ee, şey videomda, Minecraft videomda. Ben seviyorum yani Türkçe konuşmayı. Türkleri ben çok severim arkadaşlar. Ben Türkleri çok severim. Türklerin üzerine havalı videolar falan yaparım yani. O kadar seviyorum ben Türkleri. Türklü arkadaşlar buradan onlara selam diliyorum. Allah belanı, kavga çıktı. Arkadaşlar hiç kimse bak, hiç kimse gelmiyor buraya. Hiç kimse gelemiyor. Hiç kimse. Evet, bu kadar yani. Hayır. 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 Benim karakterim bug'a girdi. Benim karakterim ne? Neden böyle duruyor? Onlarınki neden böyle duruyor? Nista. Benim numaram kaç lan? Oğlum bir tamam. İki derse, üç derse ben bunlarla kaçacağım. Ama olsa daha çok yani. Bir, de, bir derse anasının gözü yani.
Aha, odaların açılması. üç. Doğru, doğru tahmin ettim var ya. Ben de döneceğim. My friends. Bu adam dışarıda kalsa özürüm bro bro. La sen Rus olan mısın ya? Neyse hiçbir şey olmaz. İterim seni. Şaka lan. Hadi oyunun başlamasına iki saniye. Bam! Oyun başladı. İki diye bak. İki de olasılığı daha çok arttı şu an. Dakika dakika. Bir. Oo tamam. İyi dayanıyorum. İlk defa çok güzel bir da- şekilde dayanıyorum. Kazanıyorum bu oyunu. Get out. Get on my boy. Yunsu. Ouch. Let's go. Oğlum girsenize işte. Bu adamlar niye girmiyor? Mal mısınız oğlum? İki kişi mi var o odada? Yüzde yüz iki kişi var. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun. Aynı günde çekeceğim. Hoşçakalın.